Merhabalar canlarım, günaydınlar, hayırlı sabahlar, mutlu sabahlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla, günün ilk açılımıyla tekrar sizlerle birlikteyiz canlarım. Bu açılımımızda aklınızdaki kişinin sizinle ilgili amacı ne? Ne yapmaya çalışıyor? Ne planlıyor? Buna dair bir açılım yapalım istiyorum. Her zaman olacağı gibi kolektif bir açılım olacak. Sizler hikayenize uyanı alacaksınız. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve açılımlarımı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de niyetlerime dahil olmak ve benimle sevgi paydasında buluşabilmek için bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Bu arada videolarımızın altında süper teşekkür bölümünden bizlere maddi manevi destek olan bütün gönül dostlarım var. Yaptığınız küçük bağışlar gerçekten emeğimize saygı olarak geri dönüyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Abone olmanız, videolarımızı beğenmeniz, bizlere maddi olsa bile küçük desteklerde bulunmanız bizleri çok mutlu ediyor, motive ediyor. İyi ki varsınız. Ve maddi destek olanlara canı gönülden teşekkür ediyorum. Rabbim kat ve kat fazlasını sizlere nasip etsin. Helalinden kazançlar nasip etsin diyorum. Evet, harf kesem burada. Sizlerle birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bugünün harfleri: İlk harfim Zonguldak'ın Z'si, ikinci harfim Niğde'nin N'si, üçüncü harfim Bursa'nın B'si, dördüncü harfim Hakkari'nin H'si, beşinci harfim C ya da Ç harfi, altıncı harfim Fransa'nın F'si ve son harfim Jale'nin J'siydi canlarım. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Yorumlara bir sabitlerseniz ben de bir görmek isterim. O halde bir bakalım. Kendinizde ve yapabileceklerinizde keşfetmeniz gereken bugünkü farkındalık cümleniz neymiş?
Evet, şöyle der. Aslında yapmamız gereken tek şey yaşamak. Çoğu zaman detaylarda boğularak bütünü kaçırıyoruz. Sonra ne çabuk geçti hayat diyoruz. Çabuk geçmedi, yaşamadan geçti. Çok anlamlı bir cümle oldu. Peki. Gün işaret mesajını bir de alalım sizlerle. Bakalım bugünün işaret mesajı ne der? Tutku ve şöyle der. Kendini seven ve içtenlikle gülümseyen her insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin. Ateş renklerine ağırlık ver ve lal taşı kullan dedi. Evet, bunlar da sizlerin farkındalık mesajlarınızdı. Peki. Aklınızdaki kişiden birkaç cümle alalım bir de. Şu anda karşınızda olsa bu kişi size neler söylemek istermiş? Seni başkasıyla görmek kalbimi kırar. Seninle konuşmak istiyorum ama ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Seni görmezden gelmiyorum. Sadece şu an kendime odaklanmam gerekiyor. Geri dönüyorum. Konuşup netlik kazandırmamız gereken konular var ve arkadaşlarıma senden bahsettim dedi. Evet, bunlar da kişinin sizlere anlık olarak mesajlarıydı. Evet. İlk önce bir bakalım mı aklınızdaki o kişi güne hangi enerjilerle bir başlamış? Kendini nasıl hissediyor? Hangi enerjiler üzerinde hakim? Daha sonra da seninle ilgili amacı nedir diyeceğiz. Evet, mücadele, başarısızlık, yoldaki ışık. Şimdi canlarım bir kere şu var. Kişinin gündemine baktığımız zaman bir kere mücadele etmediği konular var. Bu yüzden vicdanı rahat değil kesinlikle. Yani sanki mücadele etmek için bir bahane bulmuş, bir şeylerin üstünü örtmüş, sorumluluklarını yerine getirmemiş, üzerine düşen vazifeleri yerine getirmemiş ve buna dair aslında der ki vicdan yaptığım, vicdanımın rahat olmadığı, kendimi iyi hissedemediğim, hissetmediğim süreçlerim ve gündemlerim var. Bu yüzden kendimi sorguluyorum. Bu yüzden hani niye mücadele edemedim, niye bazı konularda mücadeleci yanımı devreye koyamadım, bunu araştırıyorum diyor. Çünkü kendimi bir noktada eli kolu bağlı hissediyordum.
Aslında belki bundan harekete geçemiyordum, bundan eyleme geçemiyordum. Başarısızlıklarıma odaklıyım ve bu başarısızlıklarım bende bir kapana kısılmışlık enerjisi yayıyor. Yani aslında bu kadar başarısız olmak, bu kadar belki bazı durumlarda ve süreçlerde netlik kazanamamak, netliğe varamamak bende bir sıkıntı, bende bir sorun yaratıyor dediği gündemi de söz konusu. Bu kişi bu yüzden o kadar dolmuş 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 ki bu zihnini boşaltmak, artık bu düşüncelerden arınmak için her türlü olasılığı değerlendirdiğini söylüyor. Yani kafam karışık, bir şeyleri netliğe kavuşturamıyorum. Bazı konularda netlik yok, düzen yok, zihnim allak bullak. Bu yüzden hem zihnimi boşaltmalıyım hem de bu kapana kısılmışlık enerjilerimden, bu başarısızlık enerjilerimden aslında bir noktada hemen sıyrılmam gerekiyor diyor. Buna dair aslında bir takım olasılıkları değerlendirdiği, olasılıklar üzerine çaba gösterdiği bir süreci de söz konusu. Bu kişi bir takım yaptığı hilekarlıklar yüzünden hem hayatında fırtınalar doğmuş, yani kaoslar, problemler, sıkıntılı süreçler, aydınlığa kavuşulamayan durumlar yaşanmış. Bu kişinin yolunu aydınlatmasını sıkıntı yaratmış. Yani yaptığı hilekarlık onu iki yönden sarsmış gibi gözüküyor. Hem onun hayatında fırtınalar, kaoslar, sıkıntılar getiriyor. Hem de diyor ki yolumdaki ışığı kaybettim. Ve bunun için bu kişi duaya yöneldiği, en azından birazcık tutunarak bir şeyler yaparak manevi inançlarımı yükselteyim. Bari buradan kazanabilirim, belki buradan bir şeyleri yoluna koyabilirim diye duaya yöneldiği bir süreci var. Tabii sadece bundan mı kalmış, bundan da kalmamış. Bu durum onun ruh hallerinin hakimiyetini de kaybettirmiş. Yani çok asabi olabilir, çok gergin olabilir, çok çabuk öfkeleniyor olabilir, çok çabuk kızıyor olabilir. Kesinlikle hayatında bir şeyleri netleştiremediği bir döngüsü var. Bu da fırtınalara bağlı diyebilirim. Bu kişinin bir takım bağlılıkları ya da bağımlılıkları var. İşte bu noktada en büyük sıkıntı başlıyor. Yani diyor ki benim evet bağlılıklarım var, bağımlılıklarım var. Ya ben bir duruma, bir sürece bağlıydım ya da işte kötü bir alışkanlığa Allah korusun bağımlıydım. Bunlar ve bunlar yüzünden yaşadığım bir takım sıkıntılar vardı ama yenilenme aşamasındayım. Yani bu kalıplarımı da yıkmaya başlıyorum. Bağlılıklarımı ya da maske taktığım süreçleri hayatımda bitiriyorum dediği bir döngü içerisinde ve aslında ona sunulan en büyük mucizenin de bu olduğuna inanıyor diyebilirim. Şimdi bu kişi verilen vaatler ve sözlerle ilgili çok fazla hüsrana uğratıldığını ve uğrattığını da söylüyor. Yani ona verilen sözler tutulmamış, kendisinin verdiği sözleri de kendisi yerine getirememiş. Gücünü kötüye kullanmış, üstüne düşen vazife ve görevler ne yazık ki yerine tam olarak getirilmemiş.
Ama hala diyor sen benim için değerlisin, sana karşı hala adanmışlık enerjilerim var, senden kopmadım, kopamam dediği ve onun hayatında bir mucize ve değerli bir kişi olduğunuzu savunduğu bir gündemle güne başlamış diyebiliriz. Peki, kişinin güncel enerjileri bu sabah uyandığı andan itibaren bu şekilmiş. Peki sizlerle bir bakalım. O halde bu kişinin amacı ne? Ne yapmaya çalışıyor? Planı ne? Amacı ne? Bize bir söylesin bakalım. Şöyle yapalım. Şimdi şöyle söyleyeyim canlarım. Bu kişi topluluklar yüzünden bir sırt dönmüş yaşamış veya yaşamışlık yaratıyor olabilir. Yani onun bunun ağzına bakıyor olabilir. Etrafındaki insanların yönlendirmesine, yönetmesine çok fazla aldırış ediyor olabilir. Onların tavırlarına, süreçlerine, tutumlarına çok fazla takılı kalmış olabilir. Bu kişi diyor ki evet ben en büyük hatayı burada yaptım. Topluluklara kandım. Topluluklarla ilgili etrafımdaki insanların yönlendirmesiyle hareket ettim diyor. Ama bu kişinin en çok da unutamadığı, en çok da onda hasar bırakan durum yıkım. Bakın iki kere burada iki desteden de yıkılan kule kartını verdi. Yıkımları, bitişleri, bu bitişlerin yarattığı enkazları bize anlatır. Bu kişi bunların enkazını bir kere altı atamamış. Hala buna dair enkazları, hala buna dair sıkıntılı süreçleri de gündeminde hakim gibi gözüküyor. Atamadım, üzerimden bu yükü, bu sorumluluğu, bu sıkıntıyı atamıyorum ve atamadım dediği bir döngüsü var. Ve sanki mücadele etmesi gereken durumları bu yüzden edemediğini de savunuyor diyebilirim. Şimdi bu kişi size karşı aslında bir etkileşim halinde. Yani çekici cazibe, yoğun tutku, arzulamak, bunlar ve bunlara benzer durumlarla hala size karşı aslında çekildiğini, hala size karşı arzusunun ve ihtirasının olduğunu savunduğu bir döngüsü söz konusu. Lakin bu kişi evet bu kadar çekiliyorum, bu kadar arzu duyuyorum, bu kadar ihtiras duyuyorum, çekildiğim durumlarım ve süreçlerim de evet hakim ama Gene bir noktada bir şeyleri netleştiremiyorum diyor. Yani en büyük sıkıntısı size de tamamen sırt dönmesi ya da sizinle ilgili olan sürecini geniş vadeli bir zamana, uzun vadeli bir zamana yayması. Etkileşim istiyor, arzu istiyor, çekicilik istiyor, kıskançlık istiyor, hatta hissediyor. Hatta size karşı bir bağlılık bile hissediyor ama topluluk, yani çevresel faktörler, aile, eş engeli, ne varsa engel aranızda bunların da araya müdahale ettiğini ve sıkıntı yarattığını da savunuyor diyebilirim. Bununla beraber bu kişi bir şeyleri ne yazık ki dengeye oturtamamış, dengeye oturtamadığı gibi kapana kısılmışlık enerjisi içerisine de girmiş. Bir kere sizin haricinizde bir kişi veya bir durumun arasında çok fazla kalmış gibi gözüküyor. Bu durumda onda bir ikilemler yaratmış, bir kararsızlık enerjileri yaratmış ve bir denge tutumu içerisinde duramadığı bir süreci var. Bakın bu dostluk kavramı açılımlarımızda çok fazla çıkıyor. Bu kişinin gerçekten güvendiği bir kişiyi dertlerini açtığı, sırlarını açtığı o kadar dolu bir enerjide ki şu aralar. Birilerine dost gibi gördüğü, artık kardeşi olabilir, çevresinde bir insan olabilir, iş arkadaşı olabilir, bilemiyorum artık ama birilerine karşı şu aralar o kadar doluyum, o kadar bir şeyleri içime atmışım ki iyi geldiğini düşündüğüm insanlardan yardım alıyorum. Manevi olarak en azından rahatlıyor. Manevi olarak hayatımda en azından bu kapana kısılmışlık enerjilerimden birazcık sıyrılıp kendi hayatımı, kendi sürecimi dengeye oturtmaya çalışıyorum diyor. Bu kişi kesinlikle aslında sizi bir noktada çok güçlü gördüğünü, sizin bazı durumlarınıza ve tavırlarınıza hayran olduğunu da savunuyor diyebilirim. Şimdi burada yanlış seçimler ve yıkılan kule var dediğimiz gibi bu kişi yanlış seçimler yapmış olabilir. Duyguları size aitken duygularıyla değil mantığıyla hareket etmiş olabilir. Mantığı da hayatına bolluk ve bereket çekmek. Bunun için yanlış kararlar, yanlış seçimler yapmış olabilir. Örnek veriyorum, sizden durumu daha iyi olan bir kişiyle bir görüşme, bir flörtleşme, bir birliktelik yaşamış olabilir. Hayatına ona bereket anlamında belki maddi manevi destek, belki maddi olarak işte manevi olarak bir iş imkanı, iş kapısı. Hani burada sanki onun hayatında bereket getirecek bir takım süreçlerle ilgili yanlış tercihler ve yanlış kararlar aldım diyor. Duygularımla hareket edemedim. Aslında duygularım sana karşı masum, sana karşı yoğun ve saf ve iyi niyetli yaklaşımlar sana karşı da sergilemek isteyen bir yanım var. Ama mantığımı devreye koyduğumda, duygusallıktan çıkıp mantıklı işe hareket ettiğimde hayatıma bolluk bereket çekmem gerekiyor dediği bir süreci var. Ve bu durum sanki işte 11 ve 28 veriyor bize. 11. ayın 28'i olabilir. 11 hafta 28 hafta önce olabilir. Ayın 11'i 28'i vadeleri olabilir. Bu kişinin bir yıkımla ilgili aldığı kararlar veya hayatına bolluk bereket anlamında, daha doğrusu hayatına birini çektiğini de bizlere savunuyor diyebilirim. Yani duygularımı rest çektim.
Ve tamamen düşüncelerimle hareket ettim diyor. Dediğim gibi bir yıkım kartı yine burada var ve mahkeme kartıyla verdi. Şimdi bu kişi başkasıyla gidip evlenmiş olabilir. Hem yanlış tercihler yapmış olabilir hem de maddi anlamda, bereket anlamında rahat bir konfor sürebilmek için kalkıp bir de üstüne üstlük evlilik yapmış olabilir. Ya da mevcut bir evliliği var ama maddi değerleri yüzünden bu evliliğini kaybetmek istemiyor. Çünkü güç hayatındaki insanda, para hayatındaki insanda, yani onun sayesinde var olan bir aklınızdaki kişi olabilir. Bunlar veya bunlara benzer durumlar yüzünden bu kişi reel bir mahkemesi olabileceği gibi bu yıkımın getirdiği bir muhakemeyi de düşünüyor olabilir. Kesinlikle dediğim gibi aranızdaki yıkımlara çok fazla odaklı. Bu yüzden sükunet ve sessizlik üzerimde hakim. Sessizliğim bundan kaynaklı. Çünkü meditasyon yapıyorum. İç sesime kulak verdim. Sakinleşmeye, durulmaya, sessizce kendimi arayıp kendimi bulmaya ihtiyacım olan bir süreçte ilerliyorum diyor. Ve bu kişi önünü görebilmek için, geleceğini yönetebilmek için bazı konularda kesinlikle yolunu çizmeye çalıştığını bizlere söylüyor. Evet, bunlar kişinin size yaşattıkları olarak çıktı. Peki bakalım amacı ne bu kişinin sizinle? Bunlar kısa vadede yaşadığınız bu kişiyle olan süreçlerinizde. Şimdi bakın amacı ne dediğimizde aşık kartını verse de kötü olan şu ki aşık kartının altı yalan kartıyla geldi. Yani duygularını ya gizliyor ya da bazılarınızınki duyguları yok ama duyguları varmış gibi gösteriyor. Yani bakın burada yine bir seçim kartı var. Bu kişinin seçenekleri çok fazla. Bir tane istediği, değerlendirdiği tek kişi ne yazık ki şu anda siz değilsiniz. Dostacı söyler. Hep de iyi söylemek, yani ne çıkıyorsa bu. Hani ne görüyorsam onu bireyselliklerimde de özel danışmanlıklarında da hiç fark etmiyor. Burada da ne görüyorsam odur. Hani üzülür müsünüz, kırılır mısınız? Kırılın ki gerçekleri görün. Neyse odur. Burada ne yazık ki seçenekleri çok fazla olan bir kişiden bahsediyorum. Duyguları olmasına rağmen yalan söyleyen ya da duyguları olmamasına rağmen yalan söyleyen bir kişiden bahsediyorum. Bu kişi imparator ruhlu, ketum. Evet bakın kadersel süreciniz var. Kader sizi bir noktada tekrar ağlarını örmüş bir kere deriz ya. Kader sizi bir noktada bir araya getirecek. Bir noktada tekrar karşılaştıracak. Ama bu karşılaştırmada aman dikkat, bu duygusal duygularıyla ilgili durumlarda bir yalan, bir maskeleme süreci var, bilginiz olsun. Ha bunu masumane yana şöyle çekebiliriz. Ki ben bunu çok az hissediyorum. O yüzden çok nadir gönül dostlarım için şu durum gerçek olabilir.
Evet, kader sizi bir araya getirdi. Kendi imparator ruhlu, işte soğuk, ketum, bencil bir yapıda. Bundan dolayı içinde bulunan aşkı, duyguyu yalanla, maskeyle yalanlıyor, gizliyor. Hayır, siyahları ile ilgili kendinden taviz vermiyor. Bu çok küçük, yani %10, %20'lik bir kısımdan bahsediyoruz. Geri kalan kısım ne yazık ki evet kader bir araya getirse de duyguları varmış gibi yalan söyleyeceği bir süreci var. Çünkü seçeneklerinden biri sizsiniz. Seçimlerine belki yanıt veren tek kişi sizsiniz. Üzgünüm, bunu söylemek zorundayım. Bu yüzden bu kişi size gelecek, sizden bir dünya kurmak isteyecek ama bir o kadar da yolculuk kartıyla geldiği gibi geri gitmeye niyetlenecek gibi şu an enerjilerinde gözüküyor. Amacı sizin üzerinizde iyi bir araştırma yapmak, karşısında birkaç seçeneği var. Bunlarla ilgili seçeneklerini değerlendirmek. Bu süreçte evet kader sizi bir noktada, yani gene kendi emeği ve çabasını hissetmedim burada. Bu süreçte kader sizi bir noktada bir araya getirecek, size ağlarını örecek ama burada da duygularını bir yalanla maskeleyecek gibi gözüküyor. Birkaç kart daha almak istedim buraya. Bakın burası bir havada kalmasın. Amacı ne? Bize en net cevabı ver. Ne olmasını istiyorsun benim gönül dostumla? Bak imparatoru gene burada verdi. Gördünüz mü? Şimdi açık konuşayım. Bakın imparator yine var. Üstünde para dokuzlusu var. Ve kendisinin niyeti de tılsım kralı olmak. Para sizdeyse sizden olur. Şimdi tabii ki <laughs> beni dinleyen sizlerin maddi durumlarını bilmiyorum. Ama para sizdeyse sizinle beraber olur. Çünkü kendisi maddi konularda özellikle çok fazla eli kolu bağlı. Gerçekten önünü göremediği, yaptığı yanlış seçimler de bunlarla ilgiliydi. Bereket anlamındaydı. Belki kendi bu konuyla ilgili yarım bırakıldı. Belki ya da işte aldı ama yedi har vurup parmağı savurdu. Yani burada maddi konularla ilgili bir çaresizlik enerjisi var. 11 ve 28 demiştik. İşte belki 11. ayın 28'inde eline bir para geçmişti ama bu zamandan beri bu parayı işte yedi har vurup parmağı savurdu. Çalışmadı, üstüne düşeni yapmadı. Bir noktada elini kolunu bağladı. Şu anda çaresizim diyor ve açıkçası benim gözümde sen maddi manevi güçlüysen ben sana geleceğim dediği bir gündemi söz konusu. Yine imparator ruhu, yani gene duygulardan, düşüncelerden, beklentilerden taviz vermeyen bir yapısı var ve kesinlikle bu kişinin niyeti tılsım kralı olmak, para kralı olmak. Çünkü paranın her kapıyı açacağını, para varsa saygınlık var, para varsa adam yerine konmak var dediği bir süreci söz konusu ve birçoğunuzun arasında geleneksel farklılıklar da var. Bu nedir? Yaş farkı, eğitim farklılığı, dil, mezhep, kültür farklılığı, medeni hal farklılığı. Bir tarafın çocuğu vardır, bir tarafın yoktur. Bir tarafın mevcut evliliği vardır, bir tarafın yoktur. Bu veya bunlara benzer durumlarda bir engel olarak çıkıyor. Yani bu kişinin amacı çıkar, menfaat, yalan, bilginiz olsun.
Söylemesi benden, uygulaması sizden canlarım. Elçiye zeval olmazmış derler. O halde güzel olanlara, değişip dönüşmesi gerekenleri hepsini alalım. Uyanlar bize uydu, uymayanlar da güzelleşerek inşallah karşımıza tekrar çıksın. Peki meleklerin mesajı. Toprak ana ve dedi ki çevrecilikle ilgili olarak yardımın isteniyor. Şu aralar toprağa bas, toprakla vakit geçir, doğayla vakit geçir. Bu senin üzerindeki negatif enerjiyi alacak dedi ve acele etme dedi. Bakın meleğin mesajı. Acele etme ya da işleri bir an önce olmaları için hızlandırmaya gerek yok. Her şey mükemmel bir zamanda gerçekleşmekte dedi. Evet, biz de uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Bizlerden bireysel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.